Arkadaşlar merhabalar. Bu akşam Kaan ve Defne ile süper bardaklar kutu açılımı yapacağız. Kutuyu biz açtık. İçerisindeki kartlara baktık. Çünkü gördüğünüz gibi bu altı yaş ve üzeri bir oyun. Burada gördüğünüz gibi şekilleri görüyoruz. Önce burada kartta. Sonra bardakları bu şekilde diziyoruz ve en son zile basıyoruz. Şimdi Defne biraz küçük olduğu için biz Defne'ye göre kartları seçtik. Yani şu şekilde üst üste konulacakları seçtik. Bu şekilde yan yana veya kombinasyon olanlar Defne için zor. Yani burada üst üste üç tane koyacak. Yanlarına koyacak. Bu Defne için biraz fazla olabilir. Biz o yüzden basit olanlarını seçtik. Ya bu şekilde bunlardan yapacağız ya da üst üste koyulanlardan. Ee, oyunun e, oynanışını okumaya gerek var mı? Yok, zaten oynarken anlatırız sanırım.
Her kişiye birer bardak veriyoruz.
Şimdi öncelikle oyunun başında her oyuncuya, dur Kaan'cığım siz bekleyin. Aynı sırayla bardaklar veriyoruz. beş tane. Ama aynı sırayla. Defneciğim dur. Aynı sırayla koymamız gerekiyormuş. Bu şekilde. Bunun amacı da eşit şartlarda başlamak içinmiş.
İşte.
Şimdi e, biz bu kartları seçtik. Aslında normalde bunun tamamını kartları karıştırıp o şekilde oynamanız gerekiyor. Yanlış anlamayın ama e, Defne hoş küçük olduğu için biz Defne'ye göre yapmayı tercih ettik. Şimdi bu kartları tamamını kenara alalım.
Bunlar
Bunları da alalım. Bunlar biraz daha Kaan'ın çağı için. Bu kartları da karıştıracağım şimdi. Karıştırıp ters çevireceğiz. Siz de küçük arkadaşlarınızla oynayacaksınız. Bu şekilde kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Değil mi Defne? Değil mi Defne? Defnoş bakalım yapabilecek mi?
Kılıçlarda arkadan buradan bu an.
Hazır mısınız?
Evet.
Bardakları çok sıkıştırmayın.
Ee, kartlar bittiğinde oyun da bitmiş olacak. Şimdi kartları ben açıyorum.
Ben kaçamıyorum.
Ee, ben kartı açtıktan hemen sonra siz bardaklarınızı açıp sıra sıra dizmeye başlıyorsunuz, tamam mı?
Ben bu
bir, iki, üç.
Bir, üç.
En altta siyah var. Sonra kırmızı var. Siyahın üzerine kırmızı Defne. Tamam. Siyahın üzerine kırmızıyı koy. Bak siyahın üzerine kırmızı var.
Düğmeye bas Kaan, zile bas.
Ya.
Kaan yaptı. Tamam. Defne sen de yap bakalım.
Hı.
Şimdi sen de zile bas. Belki Kaan'ınkisi yanlış olabilir. Bakalım Kaan'ınkisi doğru mu? Ee, siyah, kırmızı, sarı, yeşil ve mavi. Kaan'ınkisi doğru Defneciğim. O yüzden Kaan e, dört puan kazanıyor. Şöyle yapalım. Defne senin bardakların açık kalsın.
Defne'nin yanlış.
Tamam mı? Bunları çıkarmakla uğraşmamış olursun. Tamam Defne seninkiler böyle kalsın. Şimdi açıyorum.
Bir.
iki, üç. Sarı.
Pasta.
En altta sarı Defne. Buraya bakman lazım. Önce sarı sonra kırmızı. Sarının üzerine kırmızı. Çabuk mavi. Kırmızıdan sonra mavi koymadın.
Tamam. Şimdi önce Kaan'ınkisine bakalım ilk o bastığı için. Sarı, kırmızı, mavi, siyah ve yeşil. Kaan doğru. dört puan kazandın. Defne'ye bakalım. Sarı, kırmızı. Defneciğim bak. Kırmızıdan sonra mavi gelmiş, gördün mü? Mavi, siyah ve yeşil, gördün mü? Sen yanlış yapmışsın.
Kaan'ın sekiz puan oldu.
Kaan'ın sekiz puan oldu. Şimdi Defneciğim bunları açalım seninkileri. Daha dikkatli olalım, tamam mı Defnoş? Şimdi açıyorum. Hayır sen çıkarma. bir, iki, üç. Önce sarı Defne. Defneciğim önce sarı.
Bu.
Sarının üzerine siyah. Hayır. Önce eline sarıyı al. Sarının üzerine siyah. Sarının üzerine siyah. Sonra mavi.
Ya Kaan.
Tamam sen devam et. Belki yanlış yaptı. Siyahın üzerine mavi. Sonra yeşil. Sonra kırmızı. Bas bakalım zile. Eğer Kaan'ınkisi yanlışsa sen kazanacaksın. Sarı, siyah, mavi, yeşil ve kırmızı. Kaan yine yaptı. Doğru bildi. Şimdi de seninkileri açalım.
Kaan on iki puan.
Ben
Sen de doğru yapmışsın ama aferin. Şimdi biraz daha hızlı olalım, tamam mı Defnoş'cum?
Tamam.
Ben kartı açınca en alttaki renk hangisiyse onu eline alıyorsun. Bak bakalım hemen. Önce mavi Defne.
Mavi.
Mavinin üzerine siyahı koy. Mavi elinde kalsın. Mavinin üzerine siyahını koy. Mavinin üzerine siyahını koy. Sonra kırmızı. Defne kırmızı. Önce kırmızı bak.
Kırmızı, sarı, yeşil.
Sonra sarı. Sonra da yeşil. Bakalım belki Kaan yanlış yapmıştır ama gördüğüm gibi Kaan doğru yapmış.
Ben.
Kaan kazandı yine. Sen de doğru yapmışsın.
Kaan on altı puan oldu.
Aferin.
Yeah!
Aferin. Şimdi Defneciğim biraz daha hızlı, tamam mı? Bir üç deyince çeviriyorum.
Bir, bir, üç.
Bir, iki, üç. Defne önce sarının üstüne yeşil. Sarının üstüne yeşilini koy. Hı. Sonra kırmızıyı koy. Sonra maviyi koy. Sonra siyah. <laughs> Kaan. Sarı, yeşil, kırmızı, mavi, siyah. Defne'nin Kaan'ınkisi doğru.
Kaan yirmi puan.
Kaan yirmi puan oldu ama Defne de doğru yaptı. Defne bu sefer daha hızlıydın.
Yeah!
Defne daha hızlıydın bu sefer. Şimdi sonrakine geçiyoruz. Bence Defne de puan alacak. Alacak mısın Defne? Geliyor Defne.
Bir, iki, üç.
Siyahın üzerine sarıyı koy Defne. Siyahın üzerine sarıyı koy. Şimdi yeşili koy. Yeşil. Sonra kırmızı. Kırmızı. Sonra mavi. Evet.
Kaan çok hızlı.
Kaan çok hızlısın. Evet Kaan doğru bildin. Şimdi bu sefer Defne'ye ben yapacağım.
Kaan yirmi dört puan oldu.
Ben yapacağım bu sefer, tamam mı?
O zaman kapat sen de.
Şimdi üç deyince aa pardon.
Sen de kapat o zaman.
üç deyince Defne sen aç, tamam mı?
Ben yap.
Bu sefer senin için ben oynayacağım. Aç bakalım.
Bak bu yap.
Sen de bas bakalım Kaan.
Kontrol edelim Kaan.
Belki benim yanlıştır.
Siyah, mavi, kırmızı,
Siyah, mavi, kırmızı,
Sen
yeşil, sarı.
yeşil, sarı. Doğru.
on.
Defne'ye dört puan.
Beş de doğru.
Defnoş'a dört puan olsun bu sefer.
Senden.
Sen al bakalım.
yirmi dörde dört.
Defne sen çevir.
Bir.
bir, iki, üç.
Ne göremiyorum ama ben.
Yeşil, siyah, mavi. Sarı, kırmızı.
Ya!
Bakalım doğru mu? Evet ama Kaan'ı çevirelim bir dahakine. Yeşil, siyah, mavi, sarı, kırmızı. Tamam.
Defne
Defne.
Sen çal.
sekiz puan.
üç deyince aç, tamam mı? Tamam doğru. Al bakalım Kaan. bir, iki, üç.
Evet. İki.
Mavi, kırmızı Kaan. Mavi, kırmızı, yeşil, siyah. Geç kaldık Kaan.
<laughs> Defne. Mavi, kırmızı, yeşil, siyah, sarı. Yap bakalım.
Koyuyorum.
Üzgünüm. Kaç kaç oldu?
yirmi dörde on iki.
yirmi dörde on iki. Tamam, bunu alalım. Şimdi Defnoş'cum üç deyince çevir, tamam mı? bir.
Bir.
Açma, hayır. Şartlar eşit olsun. bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Evet Kaan. Siyah, yeşil, kırmızı, mavi, sarı.
Siyah.
Siyah, yeşil, kırmızı, mavi.
Sen mi?
Evet Kaan yine kaybetti.
Bakıyoruz, evet. Kaan da doğru bildi.
yirmi dörde on altı.
Koy bakalım Defnoş. Bakalım Kaan'a yetişebilecek miyiz?
An ben
Az kart kalmış. bir, iki, üç.
Bir. Üç. Defne bana göster.
Kırmızı, yeşil, siyah, sarı, mavi.
Defne elle mi? Aa, Kaan.
Kaan kazandı.
Anne yap.
Evet, aferin.
Anne yap.
Aferin Kaan. Kaan bana, benimle yarışıyor yalnız. Kaan'ın kaç oldu? yirmi sekize on altı mı?
Anne.
Evet.
Anne. Hmm.
Doğru. Şimdi üç deyince açıyoruz Defnoş'cum. Ha, Kaan açma.
Bir.
Kaan açma. bir, iki, üç.
Bir.
Kırmızı, mavi, yeşil, sarı, siyah. Kırmızı, mavi, yeşil, sarı, siyah.
Devam et, devam et. Belki yanlış yaptım.
Kontrol et anneninkini Kaan.
Bakıyoruz. Doğru. Kaç oldu?
yirmi sekize yirmi.
yirmiye, yirmi sekize yirmi. dört, şey iki puan.
sekiz puan.
Bir.
bir, iki, üç.
Bir. İki. Bu mavi. Anne ama sen çok hızlı yapıyorsun.
<laughs> Evet. Ama sen de Defne'den daha hızlı yapıyordun. Evet. Kaç oldu? yirmi dörde yirmi sekiz.
yirmi sekizi. Evet, fark dört.
Al bakalım Kaan. Kaan'cığım ağlama ağlama. Son kaç kart kaldı Defne? Dur bakacağım sadece. bir, iki, üç kart kaldı. Kaan'ı geçirebiliriz.
Kazanabilirsin Kaan.
Kaan da bizi geçebilir.
Avuç yumurta var.
Evet.
En yumurta.
Evde yumurta var, evet.
Mam, mami yok.
Defne ödül istiyorsun ama Defneciğim <laughs> hadi aç bakalım. bir, iki, üç.
Bir, iki. Hemen aç. Defne ben kadar kısa. Tabii.
Mavi, yeşil, siyah, sarı Kaan.
Devam et, belki yanlış yaptım.
Sarı kırmızı.
Tamam, doğru. Kaç kaç oldu? yirmi sekiz yirmi sekiz.
yirmi sekiz yirmi dört.
yirmi sekiz yirmi dört mü?
Baba.
Ha pardon, evet doğru. yirmi sekiz yirmi sekiz.
yirmi sekiz yirmi sekiz oldu. Kaan şu an berabereyiz. Birimiz birimizi yenebilir.
Sen yapma.
Durum berabere de bitebilir. Son iki kart. Defne aç bakalım.
Hadi.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, Çocuk bana göster.
Kırmızı siyah Kaan. Kırmızı siyah sarı.
Hadi anne çabuk.
Mavi yeşil Kaan. Mavi yeşil, mavi yeşil.
<laughs> Defne Kaan'ı yeniyoruz.
Annenin ikisine bakalım, kontrol edelim. Doğru mu? Evet doğruymuş.
Ne oldu? Bir şey yok, bir şey yok.
Son bir tane Kaan.
Bırak. Ha, yaptın.
Eğer kaybedersen, kazanırsan berabere bitiyor oyun.
Evet.
Bir. Al bunu. Bir, iki, üç.
İki.
Mavi, sarı, yeşil Kaan.
Hadi anne, hadi. Anne, anne sen yumurta.
Benim parmağım alttaydı.
Ben baktım, ben baktım, ben baktım, ben baktım.
Tamam, Kaan bitti sayalım.
Kontrol edelim Kaan seninkini.
Açıkan, açıkan.
Kırmızı. Bakalım Defnoş. Kırmızı, siyah, yeşil, sarı, mavi.
Annem.
Kim yendi şimdi? Kaan mı yendi?
Berabere kaldınız.
Berabere mi kaldık?
Evet.
Hadi anne sen yumurta.
Ama berabere kalmışız Defnoş.
Yumurta.
Tamam, biz de yumurtalarımızı yiyelim. Evet. Biz böyle bu şekilde grup olarak yaptık. Diğer kartlarımız da burada kaldı.
Yumurta.
Siz de çocuklarınızın yaşına göre bu şekilde gruplandırıp oynayabilirsiniz. Ya da biraz daha altı yaşın üzerindeyse tamamını karıştırıp oynayabilirsiniz. Ve oyunu beğendiniz mi çocuklar?
Evet.
O zaman arkadaşlara bir hoşça kalın diyelim.
Ataya.
Hoşça kalın.